Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Capybara Horror Game adında değişik bir korku oyunuyla daha karşınızdayım. Böyle değişik korku oyunlarının videoların devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir değişik kapibara'nın olduğu, değişik bir kapibara parkından kaçmaya çalıştığımız değişik bir korku oyunu arkadaşlar. Gelin arkadaşlar öncelikle şuradan bir zorluğumuzu seçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane zorluk var. Kolay var, normal var, zor var. Oyun Türkçe bu arada, çok güzel arkadaşlar. Buradan arkadaşlar biz normale seçelim. En iyisi normalde. Gelin arkadaşlar şuradan hemen başlayalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık. Oyunumuz böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle park gibi bir yerdeydik galiba yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir şey var arkadaşlar. Burada ne diyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada değişik yazılar yazıyor. Siz videoyu durdurup buradan okuyabilirsiniz. Video çok uzun olmasın diye arkadaşlar ben bunları okumayacağım. Şuradan geçelim arkadaşlar. yedi tane yanda arkadaşlar kapibara figürü. Aa geliyor. Kaç. Koş. Oğlum hemen arkamdaymış lan. Evin arkasında geziyormuş. Şerefsize bak. Arkadaşlar yedi tane kapibara figürü toplamam yazıyor yanda. Siz göremiyorsunuz facecam'in altında. yedi tane toplayınca arkadaşlar galiba kurtulacağız herhalde, bilmiyorum. Arkada bir de figür vardı, gördüm ama alamadım adam bizi kovalıyor diye. Orada bir yerdeydi arkadaşlar. Adama yakalanmamamız lazım. Aa bakın orada arkadaşlar geliyor. Kaç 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 kaç. Koş lan. Niye yavaş koşuyor oğlum bu? Ha koş. Şurada arabanın üstünde mi arkadaşlar? Bir yerde vardı sanki. Bakın şurada bir yerde vardı. Aynen burada var. Geliyor mu arkadaşlar adam? Geliyor. Arkadaşlar oha geliyor. Kaç, bundan çok uzaklaşmam lazım arkadaşlar. Baksanıza ne kadar hızlı koşuyor. Oğlum normalde açtık lan. Zorda demek ki açsak biz ayvayı yerdik arkadaşlar. Şurada bir yer var. Şuraya giriliyor mu? Gelmiyor galiba arkadaşlar. Orada arabanın orada var, unutmayın. Bakın şurada bir yer var. Buraya bir girelim. Girdim abi buraya. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Burada da bir kağıt var. Bakın. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yazı yazıyor. Siz yine dediğim gibi durdurup okuyabilirsiniz. Video çok uzun olmasın diye ben okumayacağım. Ha yine geliyor arkadaşlar. Nerede o? Aa bakın burada arkadaşlar ama içeri giremiyor. Burası safe bölge arkadaşlar. Tamam biz burada biraz takılalım. O gidince de arkadaşlar gideriz. Tamam burada var mı arkadaşlar kapibara figürü falan? Burada var mı? Burada göremiyorum arkadaşlar. Baksanıza yok gibi. Burada ne yazıyor? Televizyonda bir sorun var, açmayın yazıyor. Açalım arkadaşlar. Ne diyor bu?
Hello guys.
Bu ne la?
I have a list of top five capybara.
beş tane kapibara diyor. Favori kapibaram diyor. Ne bu? Bu meme şeyini yapmışlar arkadaşlar. Baksanıza.
Capybara.
Kapibara şeyleri var. Şu kapıyı ört abi. Baksanıza arkadaşlar kapibaranın şeyleri var. Üçüncü sıra diyor. Ne bu abi? Zıplayan kapibara. Suya girdi arkadaşlar bakın. Suyun içine oturdu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Capybara swim.
Suda yüzen kapibara diyor. Tamam. Televizyonu açmayın dedi arkadaşlar. Televizyonda bu mimlerini gösteriyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa tipine bakın, bu ne la? Oha çok güzel. <laughs> Bağırıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş tane kapibaramız vardı. Biz oyundan çok kopmayalım. Daha hiç toplayamadık zaten figür arkadaşlar. Figür alacağız. O arabanın oradakine gideceğim arkadaşlar. Öncelikle şuralara bir bakalım. Belki buralarda vardır. İçeride bulamadık bu arada.
Gördüğüm arkadaşlar yok. Bizim adam gitmiş galiba. Şuradan ben de arabanın oraya doğru gideyim. Koşalım arkadaşlar şöyle. Allah'tan sınırsız koşabiliyoruz. Bakın şöyle arkadaşlar. Burada var mı? Burada var mı arkadaşlar? Burada yok. Oğlum bizi sıkıştırırsa burada kaçamayız da ha. Şuradan arkadaşlar arkaya doğru gidelim. Arabanın orada bir tane vardı zaten. Görmüştük onu. Bakalım orada arabanın oradakini alalım. Sonra devam edelim arkadaşlar. Yakalanmamam lazım arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Ha burada arkadaşlar aldım. Tamam, bir oldu. altı tane daha kaldı arkadaşlar. altı tane daha toplayınca ya direkt oyun bitecek. Müzik geliyor. Kaçıyor. Geliyor bir yerden. Arkamda arkadaşlar. Bakın müzik sesi geliyor. O müzik duyduğumuz zaman arkadaşlar o geldiği anlamına geliyor. Burada var mı? Ha, burada da bir tane var. Kaç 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 geliyor. Şuradan arkadaşlar onu dolandırıp evin içine gireceğim. Şura vardı ya. Şuranın altına gireceğim çünkü orada da bir tane daha var. Onu da almak istiyorum. Buradan koşalım arkadaşlar. O arkamızda bir yerde kaldı. Neredeydi abi o? Şuraya girmem lazım arkadaşlar. Gir abi şuraya. Tamam. Karşıda mı ne vardı arkadaşlar? Şu karşımızda. Kapibara'nın nerede olduğunu görmemiz lazım ama etrafımızdan da göremiyoruz. Kapalı bakın buralar. Buraları bilerek kapatmışlar. Dışarıda nerede olduğunu göremeyelim. Bize direkt saldırsın diye.
Vay ibine vay.
Şuradan yavaştan çıkalım arkadaşlar. Ses kesildi. Kovalama sesi falan. Burada bir yerde olabilir. Ha, şurada mıydı? Şuradaydı evet arkadaşlar, bakın bir tane daha bulduk. Kaldı beş tane. Böyle dikkatli dikkatli arkadaşlar kaça kaça bu oyunu bitirebiliriz inşallah. Bakalım. Karanlık ya, görünmüyor bu arada. O müzik sesini duyduğum zaman benim fırlamam lazım abi. Kaçmam lazım. Aa, burada bir tane daha var, tamam. üç oldu arkadaşlar. Kaç tane kaldı? dört tane kaldı galiba. Gördüm arkadaşlar, üç tanesini bulduk. Tamam. Bakalım burada bir şey var mı? Aa, şurada bir yer var. Buraya girelim. Aa, bu kampa giriliyor mu? Tamam, giriliyor. Çok güzel. Arkadaşlar bakın burada da bir yazı var. Değişik yazılar yazıyor arkadaşlar. Burada bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir yaratık? Bu değişik bir oyunda daha vardı sanki böyle bir yaratık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler yazıyor. Değişik yaratık falan yazıyor arkadaşlar. Dediğim gibi siz okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Ben okuduğum zaman bir saat sürüyor abi. Zaten okuyamıyorum da.
Ben sana ara dedim, ben de
Takılıyorum takılıyorum sonra videodan kopuyorum iyice. Sonra bir bakıyorum video otuz dakika olmuş. Ben bu videoyu nasıl editleyeceğim? Yani kolay editlemesi de gerek yok okumaya. Ben video editlerken zaten okuyorum arkadaşlar onları. Bakalım şurada var mı? Şuralara bakalım. Burada var mı abi? Burada yok. Bu ne lan? Bu ne? Kafatasları diyor, çok tuhaf diyor. Ne abi bu?
Ne bileyim abi.
Şurada bir ev var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuralara bakalım. Burada var mı? Burada yok. Burada anahtar gibi bir şey mi var? Şu ne, anahtar var burada, tam al bunu. Bu anahtara ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum diyor.
Şu eve girelim arkadaşlar giriliyorsa. Aha burada da var, tamam. Şu kapıyı ört lan, gelir melir. Ha iki tane var arkadaşlar burada, tamam. İkisi de buradaymış. Al abi şunları, tamam. Şu tarafa gidelim bir de bakalım. Bu tarafta var mı? Bu tarafta yok, tamam. Hemen kaçalım da eve meve gelir. Sıkışırız burada yemin ediyorum. Şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Bakın orada bir yer daha var. Orası neresi? Oğlum bu ne? Adam mı lan bu? Çöp mü bu? Ha? Çöp tabela gibi bir şey arkadaşlar. Ben bunu kapibara zannettim. Şuralara bakalım arkadaşlar. Aha burada delikler var. Aha bir tane daha burada. Bir tanesini daha buldum arkadaşlar. Bir tane kaldı. Oha. Hızlı bir şekilde bitti lan. Vallahi hepsini kolay bir şekilde bulduk. Buraya girelim arkadaşlar bakalım burada var mı? Ha orada da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da buldum. Evet arkadaşlar bakın burada da var. Bunu da aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayatta kaldın dedi. Kapibara saldırısından kurtuldunuz. Tebrikler. Umarım tekrar Kapibara Parkı'nda görüşürüz diyor arkadaşlar. Ben almayayım abicim. Ben almayayım. Bu anguttan manguttan uğraşamam. Gördüğüm arkadaşlar güzel bir şekilde bitirdik. Oyunumuz buraya kadarmış. Eğer bu videoya çok güzel bir like gelirse arkadaşlar en zor modunda denerim eğer isterseniz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, Capybara Horror Game oyunumuz böyleydi. Böyle değişik korku oyunlarının videoların devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like gelirse arkadaşlar bakın zor modu da var. Zor modunda oynayabiliriz. Haberiniz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar böyle değişik oyunların videoların devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.
World is burning, I got worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name.